Harran Ovası'nın önemli kanaat önderi AK Parti'de 4 dönem Şanlıurfa Milletvekilliğini yapan Doktor Halil Özcan, Dergah Camisi'nde düzenlenen cenaze töreninin ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Uzun süredir Ankara'da tedavi gören ve dün yaşamını yitiren 24, 25, 26, 27. dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Doktor Halil Özcan'ın cenazesi uçakla Şanlıurfa'ya getirildi. Halil Özcan'ın naaşı daha sonra Dergah Camisi'ne getirildi. Şanlıurfa AK Parti eski milletvekili Halil Özcan için Dergah Camii'nde düzenlenen cenaze törenine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, eski İçişleri Bakanı ve İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı ve AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ, Vali Hasan Şıldak, AK Parti Milletvekilleri Mehmet Ali Cevheri, İbrahim Halil Eyüboğlu, Hikmet Başak, Profesör Doktor Abdurrahim Duşak, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, belediye başkanları, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, merhum Halil Özcan'ın ailesi, yakınları ve binlerce Şanlıurfalı vatandaş katıldı. Merhum Halil Özcan için Dergah Camii'nde düzenlenen cenaze töreninde Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından AK Parti eski Şanlıurfa Milletvekili Halil Özcan'ın cenazesi daha sonra Şahinalan Köyü Aile Mezarlığı'na götürülerek burada son yolculuğuna uğurlandı.